Hiç bilmiyorum.
Ha, iyi bari bir tane efsane var takımda.
<laughs> O zaman şu yavaşlatmayı açıyorum. Nereden başlayacaksın? Red mi mavi mi?
Maviden başlayacağım kardeşim.
Tamam.
Akdeniz yukarıdan mı? Neyse.
Şimdi Angela'da bir kural vardır. Ee,
Bak çalacaksın.
yok yok. Her zaman Angela'lar ultiyi presine atarmış.
<laughs>
O yüzden ben de <laughs> ultimi sana atarım. Oo.
Var mı şey orada?
Var o.
Akdeniz almışlar mı?
Yok, çıkacak. Mide geliyorum.
Kaç kaç kaç.
Tamam.
Şunu alabilirsek eğer. Alalım. Oradan aşağıya gideriz.
Sen de değil mi? Tamam. Geliyorum aşağıya doğru. Canı az mı ki onun? Aslında var ya. Olurmuş.
Yarım canavarı da. Aha benim bak gitmiş.
Geliyorum.
Aslında onun bakına saldıraydık iyiydi de.
Takım arkadaşım. Aa, yukarısı düşmüş.
Gerisi de ben çalam, şey yapamayacağım. Onu bir çekerse aslında iyi olacak da neyse ben bir basıya gideyim ya.
Tamam tamam sen git.
Canım çok sıkıntılı. Kill vermemem lazım bunlara. Zaten şey gitti. Redim gitti.
Şey yaparız ya. Telafi ederiz.
Aha kaplumbağa.
Rica ederim.
Kaplumbağa beklesin. Neresi? Geri de oyna kanki. Yani şu an geri de oyna.
Canı azsa şey yapacağım da.
Geleceğim oraya gitti de.
Oy.
Nasıl durumu?
Valla çö- çökeriz gibi.
Benim kasmam lazım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın.
Hı hı hı.
Teşekkürler.
Şey yap sen ya, sıkıntı yok. Ben arada gank giderim.
beş saniye şeyimi. Bir şey yaparsan ona.
Tamam.
Bu ben adamın şeyini de zıpladık ama neyse.
<laughs> Olsun olsun.
Aa, ulti iptal ettim lan yanlışlıkla. Kaçayım diye Minstor'a gelip kasayım mı seni?
Sanki şu...
Sesen T V.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Valla şey, oynamak istersen gel. De öyle şey, zevkini oynuyoruz.
Benim işim insanlara
Yani çok böyle güzel iyi oyuncular değiliz. Sonra siz böyle mi oynuyordunuz deme yani.
Of çok güzel. Ah be.
kadavra. Gülümsemeye devam et.
Evet bekle onları çek kendine. Orta tablosuna at bana. Bütün yok muymuş?
Ultim yok, ultim yok ya.
Tiki taka. Kuklamın ipleri sallar.
Ultiyi bekledim de.
Ya Alice yerine güzel bir şey alsan kardeşim de adam akıllı oynasan ya.
Tamam.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Oy. Tek attı ya la. Ana bir de base base atıyor. Ulan dua et, elimde bilmediğim bir hero var. Angela. Ben sana o base base'i yutturdum yoksa da.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki.
Ulti basamadım ki.
Yok bas basma.
Zorunlu basma. Zorunda. Ana. Bu benim ultimi iptal edebiliyor muymuş?
Doktor bana
Ya şeyden kaçayım dedim. Na, ne?
Ya iyi oyna sen de o zaman.
Ne oldu lan? Ya.
Sana küfür eder de ulti atsana diye.
Aman. <laughs> Koy ver, boş ver. Oo.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
Melisa dikkat et. Orada can çok sıkıntılı senin. Lancelot kastı zaten.
Her gün neşeli kal.
Vallahi Gusta kastı ama işin kötü tarafı ben düştüm anasını satayım. Şey gitti.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Aa, şeye. Ee,
Papi papi po.
öldü benim ultiyi de yedi bir de ya. Kaç diye şey yaptım. Ulti astım oyu sana.
Ben çık çık. Ben çıkıyorum buradan.
Tamam.
Her gün iyi hisset.
Lancelot senin ormanda. <laughs> Adamın gideceği yöne fiske attım ya la. Oy oy.
<laughs> Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Oy. Oğlum bunlar beşli geziyor lan.
Papi papi po. Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
E
Tiki taka.
takım fenaymış be.
Bekleyin.
Lan. Hadi helal.
on dört saniye. Aslında Minister gel bana sen de bana bir. Gel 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 gel. Bir şey deneyeceğim. E Minister gelsene kanki yanıma.
Ulti ultim var.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki.
Aa ne güzel tuttu lan. İlla sövmek lazım zaten.
Hı.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
İlla sövmek lazımmış.
Hı hı hı.
<laughs> Güzel güzel. dört saniye gölgeme. on saniyede şeye.
Tamam, geliyorum.
Öldüm ama.
Hadi ya.
Büyücü mü çıksam? Umutsuzluk çıksam sıkıntılı. Korkunç silah hiç gerek yok şu an. Atlantis kargısı iş yapar mı burada? Aa. Ama yapabilir, yok yapamaz. Sen bana bir doğa versen veya da şunu versen. Şunun küçüğünü versen bana bir. Kap. Nerede bunlar?
Bilmiyorum. Her an bir yerden çıkabilirler. Mitteler.
Ay canlara bak. Geliyorum oraya.
Gel.
Takip ediyorlar mı şeyi? Alice'i.
Yok şu an şey çıktı. Ultim yok. Ha, ultim varmış.
<laughs> Ulti yok mu?
Gelmiş. Gelmiş. Ne ara geldi lan? Ben demin Ali şeyi Alice'e kullandım ultiyi. Ani zaman mı çıktı?
Fani dünya aldın ya. Siz orada iyi misiniz?
Aa, ben onu.
İyiseniz ben şuna şey yapacağım.
Biz iyiyiz iyiyiz.
Fani dünya ultiyi sıfırlıyor ya.
Yok doğru, ben onu unuttum ya. Fani dünya çıktığımı unuttum. O derece oyundan kopmuşum.
Ben şu aşağıya bir gideyim.
Tamam, o şeyi öğrendim ya. Biraz geç oldu ama.
Olacak, olacak.
Olacak o kadar.
Bence geri çık. Geri çık, geri çık Alice.
Alice, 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 arkana dönmen lazımdı.
Alice ne yapıyor lan? Adama bir sövdüm, üçlü üç attı.
Şey, destek verdim de ondan.
Önemli bir şey.
O sistemde yapabiliriz. Saat zaten dört olmuş ya.
Sıkıntı yok. Bu altıya kadar buradayız.
<laughs> Yok benim daha yarın sabah kalkıp şu montajlanacakları montajlamam lazım. Daha bunları da şey montajlayacağım.
Bana bakmayı boynun ağrıyacak. Papi papi bu.
Çok iyi ulti attım.
Papi papi bu.
Oğlum bu Angela neymiş lan?
Angela berbat. Ondan banlıyoruz ya hani. <laughs>
<laughs> Ben bu kadar olduğunu düşünmemiştim bu Angela'nın. Angela iyiymiş ya. Oy, oy. Bir dakika. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.